çıkmış kalpli balonmuş hiç <laughs> 14 yıla, aynı haline bak. Her fotoğrafta olsun varsa. Da <laughs> <Sapan>, hoş geldin. <laughs> Çok teşekkür ederim. ya var bir sürü kim var, mim var, bir sürü şey var. Oğlum sperme nasıl bakalım? Attırılır mı Allah Allah diye. Ses çok az değil, değil mi siz dedi? mi yok mu? Aka. İki tek at gelip. Ama hemen getir ki ölmesinler <laughs> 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 tamam tamam. Ya siper mi oğlum pis herifler ya. Biz onu yayından sonra bakacağız. Beş adam. Oğlum. Ayy. <laughs> Ayy. Ayy. <laughs> Peki Ayy. sperm incelesek bir şey görür müyüz? Sperm. Sperm. İnce, i̇ncelersiniz görürsünüz tabii. Ne Hareketli ne bir şeyler görür mü? Hareketli bir şeyler gözükmesi için onu suya koymanız lazım. Ha. Aka. <laughs> <laughs> Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Şurada derdi var. Ay ne olacak Ay, oğlum? Bu Bilim ne içinde. ya? Neyin bu? Ne, ne yayını olur. ya bu? Abi bence bunu bak klaf yapar. Bak oh. harbi klaf yapar. Abi, Tam klaflık gel. Ne yapacağım ya? Yani? Ya yok oğlum manyak mısınız? Kardeşim Sperm... ne yapacağını 20 yılda öğrenemedim. Yukarıya ne ne bir de kocaman bir televizyon var abi. Gitsin televizyonun karısı. Aç televizyonu. Burada. Şurada. Siz beni izlerken. O Tövbe yarabbim be neyse. Büyük gazı geldi. Bilim konuşuyorlar anda cahillik takılıp, yapma. takıl otur burada soba yayın dedik ya bu. Oyun geç diyor pezlemek. <laughs> Abi oyun ne zaman geliyor? Oğlum bir dur. <laughs> Ayda yılda bir gelir diyorum ya böyle yayınlar. Ama buradan bakmış böyle bize tip tip. Durucunda bir edebil taksi şurada. <laughs> O, çekenler var ya mı, video mesela Burada ya video çekiyor Adam domates Bence koyunca sirli. şöyle bir tepki oluyor Of taze mi domates Ha abi nereden geldi o domates Kilom ve boyumla dalga geçiyorlar Seni izleyerek kafamı dağıtıyorum demiş. Benim de her gün kilomla ve boyumla dalga geçiyorlar <laughs> Bir bakalım kimin umrunda <laughs> kim <Kimsiniz? gülüyor> Hiç kimsenin Hiç <laughs> <laughs> kimsenin Alright Bak, bak <laughs> Bacadım her yerde Bacadım anne Alamaz kimse Kefimi üçte Amını s**eyim böyle bilgisayarının <laughs> 50 lirasını ama artık ha Yeter ya Bu nedir ya bu böyle olacaksa niye aldık o zaman ya Ya yeter valla yeter ya Bravi gitti Amını s**eyim Tuş çıktı Çet bunu nereye takıyorduk lan Takılı kaldı ananı s**eyim takılı kaldı ya tamam. Benim küçük götüm var chat. <laughs> yalan söylüyor amına koyayım. Benim götüm küçük diyor. Ama gurbetçi bavulu gibi götü var amına ya, ya bu ne biçim tabirler ya Orada Eray? Üf. Saklamayın ya belki hani bu arada koca götü. Gurbetçi bavulu ne şey ya? koyayım. Şimdi ben de burada götümü göstersem yani millet of oy filan yazacak yani burada. Benim çünkü Kylie Jenner götü var bende. Harbi diyorum size ya. Same two. Four player. Yeah. Take Killjoy. Or uh, Phoenix. No. Killjoy is better. I, I play Viper. No, no. Killjoy is better. I play Viper. No, no. Killjoy is better. Me. What the fuck are you doing? Oh my fucking god. It's I lost. can try Killjoy. I can try. Ne yaptın? Ne kodumuz sağmışsın salak niye böyle bir şey yaptın <laughs> lan oğlum sunumuz yok <laughs> Hayır Viper var ya işte daha ne istiyor Ya Sam belan s**eyim ya Buna koyayım ya Lan be pebemmiş ya ben Icebox'da kaldı kafam Senin belan s**eyim <laughs> bela A, abisi kusura bakma şey kulaklığım vardı ya. Beklettik Hangi, seni on, de 3-5 dakika. dakika. Kusura bakma helal et vallahi soğuktu dışarısı. Telefon ters kalmış ya. Tamam yok sıkıntı yok. Yemek şey soğusun da sen üşüme. Sen çık ayrıldın mı? Ananı pardon dur bir dakika <gülüyor> <gülüyor> Şey ayrıldın mı? Ee, şeyin orada. Yoldasın abi. Tamam ananı dedik ya. Adam o kadar bekledik ya. <laughs> olay. yine. Bu çocukları gene bak. Yardım alın. tamam yardım almalıyım. Evet yardım almalıyım. Ya hiç beklemiyordum ya. ya. Ya sen nereye bak abi ben çıkıyorum ya zaten şuna Hadi ben çıktım ben çıktım Yo çıkma çıkma nereye çıkıyorsun ya Çıktım ben kanka Ya dur dur maçı gireceğim o zaman Çıktır git dur git Çıktır çık o zaman Çıkacaksam Ben şimdi Twitch'e gireceğim Nemo TV'de misin? Bakacağım o Nemo TV değil ya No -no TV. Non online. Non online. Non online misin? Çağrı diye yazırsam çıkar mısın? Sıra kafası. Yok, direkt sıra kafası diye yaz. Öyle daha kolay çıkıyor. O zaman Şş. seni senden nasıl çıkarayım oğlum? Yok, Olmuyor işte gödüğünden çıkartacaksın. Za! Profesör evlat kula. <laughs> Abi. <gülüyor> ya benim 3 günüm ne güzel. Bora Anılışla göndermiş. <laughs> Jet'in cool duruşu ve senin karizmanı harmanlayıp şöyle bir şey yaptım. Kanka gözünü seveyim Buğra ya. Çer <laughs> misin? Sabah mı bırakırsın bilmiyorum ama seni sabah akşam s**erim. Bir daha böyle şeyler yapma burada <laughs> tamam mı? adam. Abi fake bir kız hesabı açmış. Alman bir adam yazdı. Adamla Almanca konuşuyoruz. 100 200 gönderiyor. Arada sence bu yolla Almanca öğrenebilir miyim? Biz tunakt. İyi geceler. <laughs> Çıplak mısın? İyi geceler demiş. Kral mı? Devam kanka devam. Tore 50 TL göndermiş ve Tore demiş ki seni tanıyan birisi olarak söylüyorum. Allah herkese senin gibi efendi, ahlaklı arkadaş nasip etsin. God, God, God dedim bilmiyorum ama ya Tore. Çok teşekkür ediyorum Tore. Canım Tore. 50 TL için de teşekkür ederim. Güzel şeyler için de teşekkür ediyorum. En iyisi. Game of Thrones mu yazacağım olamayın. Çok teşekkür ediyorum. Tüm zamanların en iyisi. Pıt pıt. Mutlu ettin beni. Hüseyin Sapan Twitch abone olmuş. Okumuştum zaten ama yine de okumuş olayım. Hoş geldin tekrardan. Canım Tore. Ülkemize döviz getiriyor mesela bu arkadaş. Vatana millete yararlı bir genç. Ortaya <laughs> çıkarmışım bak. Eller kollar şu. Fit bir vücut bu ya Ali'cim. Bu mu fit bir vücut? Bilgisayar Ali özür dilerim abi. Yani, Ger ee, gerçekten yani demek istediğim o değil de arkadaşımı ben kilo verme. Ben ceza olarak bir yoga ile türküsünü hak ediyor abi. Abi remixini yapmışsın zaten. <laughs> Sen ne konuşuyorsun? Hayatta kalan son oyun. Gözlerini kapatalım. Hey, tabanca. Anılmaz. Oğlum, ne yapıyorsunuz siz? Lan niye böyle oynuyorsunuz siz ya? Oğlum, aver misiniz siz? Oğlum bak, Koyduklarım 4A oynuyorsunuz adamlar tek başına gelip beni sikiyor koyduklarım niye ölüyorsunuz adamlara koltuk kırıldı. Benimkine ne yaptığınızı aşırı merak ediyorum. <gülüyor> <gülüyor> bunu, bunu dedim ya bunu çiziyor dedi. Ay çok kötü. Berbat bir espri bu arada. buradan yazdıklarında aslında böyle dans eden şey mi çıkıyor? Evet oğlum. Ben ne diyorum biz... Bence bayağı keko bir espri bu arada. Gerçekten ayıp yani evet. Çok böyle hani kültürsüzlük bu direkt. Yarış oyunu oynuyoruz. Chat'te niye blob yazıp duruyorlar? Sen yani cyber şeyi Better TV yüklü değil mi? Yok baba ben Twitch TV. <gülüyor> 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 Carney, Carney Iraq. Abi ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ay, ne Türkiye mi o ya? Ne diyorsun abi ya? Bu adam neden giyinik? Ya bu nasıl bir soru ya? Bu nasıl bir soru? Terbiyesiz insan bu nasıl bir soru ya? Abi bizi çok mutlu ettin zamanında var ya. Sen devam et. Sıkıntı yok. Ya bunları bu yemekleri beğenmesen bile chat'te bir sürü insan senin bu yemekleri tatmadan önce bile senin sayende mutlu olmuştur. Ben sana öyle söylüyorum. Bu video daha güzel by the way. Ya bu şey ya La, sucu bu benim. şen tivi Ha Ozan Tufan pardon neydi ya? Geç ben niye burada rezil olmuş oluyorum ya? Ben gitmek zorunda mıyım ya? Ben niye rezil olmuş oluyorum çok saçma. Geç Ozan Tuğanı tanımadığım için belki Ozan Tufan kimdi ya? Hakikaten? Neci ham basketbolcu. Bilmiyorum neyse. <laughs> yani bilmiyorum. <Gülüyor> Bilmiyorum. <gülüyor> oh ya. Oh, okay. Bunda ama tam tersi abla. Bunda birazcık yumuşaması için yalanması lazım. Ben çok severim bu arada. <laughs> He, aynen. <laughs> Ceviz. <laughs> Arkadaşlar ben bir şaka bağımlısıyım. Enerji bağımlısıyım, şaka bağımlısıyım. Sevdiklerime ve dostlarımın kalbini kırıyorum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar sevenler sevdiklerine kavuşsunlar. Herkese sevgiler. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Hoşçakalın. Dur biri abone olmuştu biri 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 biri. Farmaton Berkay 6. ayını kutlamış. Vay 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 seni buralarda görmek bizi biraz şaşır